Şu an Osmanlı'nın inşa ettiği şeye gidiyoruz arkadaşlar, tren istasyonuna. Evet, Osmanlı'nın inşa ettiği şöyle tren istasyonu. Hocam bir kısaca anlatır mısınız? Bir de sizden dinleyelim.
Burası Abdülhamit Han'ın büyük projesi.
Şöyle gelin hocam, güneş yüzünüze şimdi. Heh, şöyle.
Hicaz'a trenle getirme projesi. Aylarca süren bir yolculuğu tren raylarıyla, tren sayesinde 3-4 güne düşürmüştür. Ama burada ceddimiz Osmanlı öyle bir çalışmış, öyle bir saygıyla, hürmetle, hürmetle çalışmışlar ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz rahatsız olmasın diye tren raylarına ve o tren raylarında kazıkları çaktıkları çekiçlerin tabanına keçe döşemişler ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz rahatsız olmasın. Bizler de bugün inşallah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı rahatsız etmemek adına onun ziyaretine, selamlama ziyaretine geçerken ayakkabılarımızı giyerken daha böyle patadan atmak yerine hürmetle, saygıyla koyuyoruz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rahatsız olmasın.
Güzel. Hocam şu cami,
Hamidiye Camii, Osmanlı.
o da yine Osmanlı'nın yaptı.
Zaten mimarisine bakınca diğerlerinden farkı hemen belli oluyor.
Evet, doğru. Aynen, farklı. Bizim camilerimize benziyor.
Aynen, aynen.
<laughs> Şöyle.
Şöyle. Çıkabiliyor, nasıl çıkıyor bana? Çıkıyor çıkıyor. Şöyle bak. Hem camiyi alıyor hem orayı alıyor. Hatta biraz daha bu tarafa dönersen. Biraz daha dönersen.
Bak şöyle çekeyim sizi yine. Abdülhamit Han'ın yaptırdığı tren aldım teyzeciğim, <laughs> tren istasyonu. <laughs> Şöyle göstereyim. Ay, şu an yürüyemiyorum arkadaşlar. O kadar yoruldum ki şu an topallıyorum. Tövbe yarabbim, Rabbim şifa versin. Bakar mısınız? Bakın bakın. Merhabalar. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ben İzmir'den sizi takip ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Burada karşılaştık grubunuzu görünce.
Tanıdınız ha? <laughs> Ne yapıyorsunuz? İyisiniz. Allah'ım kabul etsin umrenizi.
Amin inşallah hepimizin.
Amin. Şurayı çekeyim de kapatayım videoyu. Görüşürüz arkadaşlar.
Bak Yavuz da geldi.
Son saatler arkadaşlar, artık son saatler. Şöyle. <laughs> Merhaba.
Fotoğraf çekilebilir miyiz? Annemi çeksem.
Sakın yanlış anlamayın. Bu halimde hiç fotoğraf çekmeyi <laughs> sevmiyorum. Gerçekten. Ben fotoğraf şöyle sizi paylaşayım sayfada. Vallahi bu halim çok kötü <laughs> çünkü çekilmek istemiyorum ama size selam göndermek istiyor musunuz? Ailenize, dostunuza. Evet, tüm sevdiklerine şöyle şuradan çekeyim hatta, bakın arkadaşlar, selam olsun. Ne güzel yerler değil mi? Bak. Osmanlımız. Evet, burada karşılaşmak nasıl olur? Artık daha konuşamıyorum. Bugün o kadar yoruldum ki. Arkadaşları biraz gezdirdik ettik. O yüzden kendime gelemedim daha. Siz grubu karıştırma, şey yapmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Çok kıymetli kardeşlerim, şu an bulunduğumuz mekan, bulunduğumuz yer İslam tarihinde çok önemli bir yer, bir mekan. Öncelikle İslam tarihinde siyerimizin penceresini açalım, kapımızı açalım. Buralarda neler olmuş kısaca özetleyelim. Kıymetli kardeşlerim, biraz önce geldiğimiz bu yol Bedir yolu. Neresiymiş? Bedir yolu. Şu an sizin oturduğunuz bu alandan Bedir'in aslanları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte 160 kilometrelik Bedir'e, Medine'den hareket ettiler, bu alana geldiler. Ve burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ordusunu teftiş etti. Yani savaşa gelebilecek güçlü ve kuvvetli olanlar, çocuk var mı, genç var mı, yaşlı var mı? Bunları burada gözden geçirdi. Kıymetli kardeşlerim, birazdan size bir genci anlatacağım. Ondan önce buranın önemli
Bak. Burası hocam şeye döndü. Bir zamanlar Türkiye'deki pazarlar vardı ya, böyle bağırıyordular. Hepsi 2 lira. Aynen.
<laughs> Hoca şey öğretiyor. <laughs> Allah söyle. Ay. Neyse arkadaşlar. Hadi bunlar da son çekimler olsun. Görüşürüz. Nurbanu bizi nereye götürüyorsun?
Sizi güzel bir kahve içmeye götürüyorum.
Evet. Nurbanu'nun bana kahve sözü vardı arkadaşlar.
Evet, burada kahve kültürü çok gelişmiş durumda.
Biz artık Nurbanu'yla kanki olduk. <laughs> Devamlı git gel.
Seninle anlaşmamak mümkün değil abla. Birisi seninle anlaşmıyorsa bence sıkıntı vardır.
Değil mi?
Evet, bence net sıkıntı vardır.
<laughs> Doğru.
Hani anlaşmamak mümkün değil. Çok sosyalsin, çok cana yakınsın. Hani karşı taraftan önce iletişime açıksın. Hani öyle bir şey var.
Allah razı olsun. Ama sen de öylesin bak.
Ya
Bak ben Nurbanu'yu ilk gördüğümde dedim ki bu ne egoist bir kız. <laughs> Şimdi dedim gideriz dedim bize tepeden tepeden bakar.
bana egoist. Ya
Allah'ım Nurbanu'yu bir gördüm. Diyorum ki ballı lokma tatlısı çok tatlı bir şey diyorum ya. O yüzden gruptaki arkadaşları da getirdim arkadaşlar. Şimdi
abla bana dedi ki Nurbanu dedi sen internetten çok egoist duruyorsun. Bu arada abla onun dışında egoistlik dışında da herkes beni çok uzun, çok uzun, böyle biraz kalıplı falan zannediyor.
çok uzun zannediyor.
Oysa ki aksine geldikleri zaman küçük, kıvır, minyon, aynen öyle bir şey görüyorlar.
<laughs> Minyon tipi. <laughs> Yok çok tatlısın, çok da güzelsin. Kalbin çok temiz.
Zaten 300
Allah razı olsun. Neyse biz kahve içmeye gidiyoruz. Nurbanu'nun kahve sözü vardı. Onu gerçekleştiriyoruz.
Aynen. Yerine geç. Soğuk mu içelim, sıcak mı içelim? Nasıl içelim?
Kahveyi nasıl sıcak içelim hocam? Ay sıcak içelim.
Sıcak mı içelim? Size güzel bir tane kahve göstereceğim burada.
Bence. Tamam.
Buranın ünlü.
Sen hangisini şey yapıyorsan biz onu içeriz. Hangisini güzel şey yapıyorsan.
Ünlü bir abla bak mesela gelecek olanlara da bu çok güzel örnek olur. Kahveyi nereden?
O ismini söylemeyelim, reklama giriyor çünkü.
Hadi aa tamam gösterelim o zaman.
Evet, Türkiye'de öyle bir şey. <laughs> Sadece kahveyi öyle gösteririz.
Alsınlar oradan.
İsmini göstermeyelim.
Tamam doğru söylüyorsun, unuttum. Sohbet ediyoruz ya.
Hadi kahve içmeye. Evet.
Aynen.
Evet. Nurbanu'nun kahve sözünü tuttuk geldik. Bakın bizi böyle bir yere getirdi arkadaşlar. Bakar mısınız? Şimdi şuralarda bir göstereyim gitmeden. <laughs> Gitmeden buraları da çekeyim. Burası da
333 ana kapının tam karşısı oluyor burası.
arka tarafı aslında. Ana kapının arka tarafı.
Ana kapının tam karşısı. Burası 333'tür.
Aa, doğru. Ha da, evet. Bu diğer kapı.
Melik Fahad. Melik Fahad denir. Buranın çok ünlü bir kralı var. Melik Fahad çok fazla gelişmelere sebep oluyor.
Hı hı.
Bu yol Melik Fahad yolu olarak geçer.
Bak, İlk defa görüyorum ben.
Şurası da eski zamanda sahabeler zamanında aslında Talha bin Ubeydullah'ın bahçesiydi.
Ha. Ay ne güzel.
Allah Teala sevdiklerinizden infak edin deyince o bahçesini infak ediyor. Orada bir kuyu var ama üstünü kapatıyorlar şu an. Sadece izi var mermerlerde.
Değil mi?
Evet.
Çok güzel arkadaşlar. Biz bir kahve içeceğiz.
Abla nereye oturmak istersin? Senin için hangisi?
Gel şu köşeye oturalım. En güzel, sade, sakin.
Tamam seni böyle alayım ben abla tam karşıyı görsün.
Aynen. Tamam. 20 günlük Umre ziyaretimiz bugün bitti arkadaşlar. Geçebilir miyim şöyle? Ha, şöyle herkesi çekmek istiyorum.
Nasıl? Memnun kaldın mı?
Söyle.
Memnun kaldın mı diyorum Umre ziyaretimizden.
Elhamdülillah. Memnun kaldım da bu halimden ayrılmak istemiyorum.
İstemiyorsun değil mi?
Yıllardır hasret çektim. Onun için istemiyorum. Az kaldık misafir olduk.
İnşallah Rabbim tekrar nasip etsin.
Allah'ım ahirette görüşmeyi sancağının altını nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ahirette.
Şöyle arkadaşlar duygularınızı alayım.
Yani çok dolu dolu doluyuz.
Ama ağlamayın ya. <laughs>
Gerçekten çok dolu doluyuz. Yani Allah razı olsun. Her neyse Allah razı olsun. Saim hocama Allah razı olsun. Mirza hocamdan Allah razı olsun. Bütün arkadaşlarımız, umre arkadaşlarımız çok iyiydi. Dolu dolu geçirdik. Hüzünlüyüz. Gerçekten
Evet, bayağı bir moralimiz bozuk.
İnşallah Rabbim kabul olunmuş umrelerden etsin.
<laughs> Amin, amin.
Hepimizin.
İnşallah Rabbim tekrar nasip etsin.
Amin inşallah.
Var mı söylemek istediğin?
Misali geldik, misali gidiyoruz diyoruz. Ama veda etmedik, veda da etmeyeceğiz.
Yani.
İnşallah Rabbim tekrar nasip eder. Evet, hevesle geldik ilk defa. Ama çok memnun kaldık. Gerçekten çok memnun kaldık. Hocalarımız olsun, otellerimiz olsun, ilgi alakaları olsun. Her konuda destek ve yardımcı olmaları ve dolu dolu bir programla ibadetimizi en güzel şekilde geçirmemizi sağladıkları için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Eğer bir tur tercih edilecekse Hennes diyorum. Tavsiye ediyorum.
Teşekkürler. Şöyle. Tamam, şöyle çekeyim. Şurayı da çekeyim arkadaşlar, artık son günümüz. Gidiyoruz. Valizler otobüse yerleştirildi. Son valizler artık yerleştirilecek. Şöyle. Burada da bayanlarımız var. Herkes üzgün. Artık biraz da yoruldu İnsanlarımız. Şöyle şu şekil çekeyim. Hadi. Rabbim tekrar nasip etsin inşallah. Belki başka bir zaman yine bir araya geliriz inşallah. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin lütfen. Birbirimiz hakkımızı helal edelim. Benden de helal olsun. Aynı anda gidiyoruz ya. <laughs> Gidiyoruz da birlikte gidiyoruz. <laughs> Şöyle çekeyim. Gerçekten çok güzel geçti. Çok güzel 2 hafta geçirdik. O yüzden mutluyuz arkadaşlar. Giderken de hüzünlüyüz ama veda etmiyoruz. Rabbim tekrar nasip etsin inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Geçirdik. Hüzünlüyüz. Gerçekten hüzünlüyüz.
Evet, bayağı bir moralimiz bozuk. <laughs>
İnşallah Rabbim kabul olunmuş umrelerden etsin.
Amin, amin.
Hepimizin.
İnşallah Rabbim tekrar nasip etsin.
Amin inşallah.
Var mı söylemek istediğin?
Misali geldik, misali gidiyoruz diyoruz. Ama veda etmedik, veda da etmeyeceğiz.
Yani.
İnşallah Rabbim tekrar nasip eder. Evet, hevesle geldik ilk defa. Ama çok memnun kaldık. Gerçekten çok memnun kaldık. Hocalarımız olsun, otellerimiz olsun, ilgi alakaları olsun. Her konuda destek ve yardımcı olmaları ve dolu dolu bir programla ibadetimizi en güzel şekilde geçirmemizi sağladıkları için Eğer bir tur tercih ettireceksen de istiyorum. Tavsiye ediyorum.
Teşekkürler. Şöyle. Tamam, şöyle çekeyim. Şurayı da çekeyim arkadaşlar. Artık son günümüz. Gidiyoruz. Valizler otobüse yerleştirildi. Son valizler artık yerleştirilecek. Şöyle. Burada da bayanlarımız var. Herkes üzgün. Artık biraz da yoruldu İnsanlarımız. Şöyle şu şekil çekeyim. Hadi. Rabbim tekrar nasip etsin inşallah. Belki başka bir zaman yine bir araya geliriz inşallah. Allah'a emanet olun. Hakkınızı da helal edin lütfen. Birbirimiz hakkımızı helal edelim. Benden de helal olsun. Aynı anda gidiyoruz ya. <laughs> Gidiyoruz da birlikte gidiyoruz. <laughs> Şöyle çekeyim. Gerçekten çok güzel geçti. Çok güzel 2 hafta geçirdik. O yüzden mutluyuz arkadaşlar. Giderken de hüzünlüyüz ama veda etmiyoruz. Rabbim tekrar nasip etsin inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Burada da bayanlarımız var. Herkes üzgün. Artık biraz da yoruldu İnsanlarımız. Şöyle şu şekil çekeyim. Hadi. Rabbim tekrar nasip etsin inşallah. Belki başka bir zaman yine bir araya geliriz inşallah. Allah'a emanet olun. Hakkınızı da helal edin lütfen. Birbirimiz hakkımızı helal edelim. Benden de helal olsun. Aynı anda gidiyoruz ya. <laughs> Gidiyoruz da birlikte gidiyoruz. <laughs> Şöyle çekeyim. Gerçekten çok güzel geçti. Çok güzel 2 hafta geçirdik. O yüzden mutluyuz arkadaşlar. Giderken de hüzünlüyüz ama veda etmiyoruz. Rabbim tekrar nasip etsin inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Havaalanına geldik arkadaşlar. Şu an herkes valizlerini alıyor. Aa, zemzem sularını alıyor herkes. Havaalanında zemzem suları veriliyor. Şöyle herkese birer tane. Yani Yunus'a bana 2 tane. Ya bir tane Yunus'a, bir tane bana, 2 tane alacağız. Kişi başı bir tane, öyle söyleyeyim de anlaşılsın.
Kalem var mı kalem?
Kalem mi var amcacığım? Dur şimdi videomu çekeyim, kalemi vereyim hemen sana. Şöyle isimlerimizi yazalım diye. İçeri geçeceğiz birazdan pasaport kontrolüne. Ama uçağımız biz kaç 6 saat mi ne erken geldik. Öyle oluyormuş. Çünkü aksaklık olmasın diye öyle 2 saat önceden değil 6-7 saat önceden geliniyor arkadaşlar havaalanına. Güzeldi. Çok güzel geçti. Ben çok memnun kaldım. Allah'ım tekrar nasip etsin. Hiç gelmeyenlere öncelikle nasip etsin tabii ki de. Sonrasında da tekrar gelmek isteyenlere nasip etsin. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. 20 gün boyunca kafanızı şişirdiysem <laughs> kusura bakmayın. Görüşürüz.
Evet, bayağı bir yoğunluk var havaalanında arkadaşlar. İyi ki de erken gelmişiz yani. İnanılmaz bir yoğunluk var. Şu an sıra bekliyoruz.
Hem mi?
Şöyle. En çok özleyeceğim Umre arkadaşım.
Şey sabah
Bayrak Dede. En çok seni özleyeceğim.
aynı sıkıntı yok.
Aynen değil mi?
Ahmet'i özleyeceğiz. Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Orada güzel bir şey kurduk yani.
Değil mi?
Samimiyet kurduk.
Bizden bahsedeceksin değil mi Trabzon'a gidince?
20 günde aşağı yukarı 10 senelik, 5 senelik olayı kurduk yani.
Evet.
Öyle bir samimiyet kurduk.
Gerçekten öyle ya.
Evet, öyle.
Vallahi bak. Çok güzel oldu. Çok memnun kaldık.
Kırılmadı, tökülmedi.
Aynen.
Herkes bizi sevdi, herkes bizi sevdi, herkes sevdik yani.
Seni çok sevdiler.
Öyle ki ben şeyde de bu Şırnak'ta aynı duruma kaldım. Şırnak'ta çocuklardan benim resimlerim var.
Heh.
Şırnak'ta iz bırakmış.
<laughs>
İnan diyorum Bayrak Dede diye Şırnak, Sinop o bölgede iz bırakmış.
Maşallah sana. Neyse arkadaşlar sıramızı bekliyoruz.
Yani arkadaşın nerede senin?
Sıra gelsin de valizleri verip bir rahatlayalım.
Arkadaşım öyle diyor.
Aynı anda vereceksiniz ki beraber okuyasınız ya.
Bakalım ben sırt çantası olarak 16 kilo yük hakkım var ya. Şu sırt çantası olarak şey yapacağız. İnşallah Yunus'a benim hakkım olarak inşallah bunu uçağa aldırırız. Aldıramazsak biraz işler karışacak gibi ama inşallah halledebiliriz arkadaşlar. Yunus yani umre bitti ya hemen kaşını gözünü çatmaya başladın.
Yok ondan değil yani bu olmayacak iş yani.
Olacak Allah'ın izniyle.
İnşallah ben bir şey demiyorum yani. Burada herkes abdestli, herkes umreci.
Heh.
Herkes Allah diyor, Allah herkes Bismillah diyor.
Heh.
Herkesin işi bu şekilde rast giderse burada hiç yürümez.
<laughs> Şom ağızlı ya, yemin ediyorum şom ağızlı.
Vallahi öyle de şimdi yani burada herkes besmeleli.
<laughs> Tamam ya bir şey. <laughs> Sus.
Ya şeyden mi gideceksin?
Ya şimdi bizim sırt çantasını almadık. Bizim 15 kilo
Değil mi?
Ha?
fazla yükümüz var. Hani sırt çantası aldık
Şimdi buradan biz bilet
Evet oraya gideceğiz. Oraya gideceğiz.
16 kilomuz oluyor biliyor musun?
yerine mi gideceğiz?
Aynen bilet yerine gideceğiz.
Almadık.
Valizlerimizi vereceğiz içeriye inşallah.
Peki Ersen'in nasıl bir hurmayı 15 kilo ya.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Evet şimdi bunu anlatmadan duramam arkadaşlar. Şimdi bizim yük hakkımız alt bagaj ve üst bagaj olmak şartıyla tam geldi değil mi? Tamdı. Ama biz dedik ki bu hurmalar aldık ya 15 kilo. Dedik ki bunu üst bagaj olarak gösterelim. Ondan sonra hani şey olmasın, hepsini alt bagaja verelim ama. Genelde ben almaya giriş çıkış yaptığımda böyle yapıyorum. Bana diyorlar ki boş boşuna sırtında taşıma. Hani sana yük olmasın. Uçağın altına verelim diyorlar. Okey diyordum. Bunlar bu sefer yapmadı arkadaşlar. Dediler ki 5 kilo fazla geldi yük. Üst bagajın şeyi <laughs> hariç. Gerçi üstünü saymadılar hiç. O kutuyu dedi boşaltmanız lazım. İkiye bölmeniz lazım dediler. Yani 8-8 olması lazım. Şu an Yunus'un tipini görüyorsunuz arkadaşlar. Bir öfkeli bir öfkeli. Ondan sonra Yunus suratıma bakıyor. Diyor ki ben sana demedim mi işte bunu boşaltalım. Sen beni niye dinlemedin falan filan. Dedim ki ya bir sabır. Ondan sonra kalktık. Allah razı olsun. Umreci arkadaşımızın yükü azdı. O hurmaları onun şeyine verdik. Ama 5 kilo fazla geldi bu sefer de. Adam dedi ki ödemeniz lazım. 300 riyal yani 3000 TL. Değil, tamam dedim ödeyelim dedim. Hiç sorun yok çünkü Yunus'un <laughs> sinirinden kurtulmak için <laughs> ödeyelim dedim. Ondan sonracığıma Yunus ödemeye gitti. Adam gitmiş sigara içmeye, yok piyasada. En son biz kaldık artık yani herkes girdi. Biz bir türlü giremedik.
Gittim ki Yunus böyle öfkesinden patlıyor. Ondan sonra baktım adam da gelmiyor. Ben tekrar döndüm dolaştım öbür adama geldim. Valizleri verdiğimiz adama geldim. Dedim ki ya dedim biz parayı ödeyeceğiz ama şey yok. Adam yok. Şu an en sona biz kaldık dedim. Bizim yani geçmemiz lazım. Adam dedi ki neyse hadi geçin dedi. Ödemeyi almadı. <laughs> Geçtik.
Şimdi bu bir başarı mıydı?
Yani kendi suçumu kendim telafi ettim öyle söyleyeyim.
Evet, bu bir başarı mı? Neyi?
Tabii.
Kendi suçunu kendi telafi etti.
Tabii ben yaptım.
Yunus oraya gitti, yarım saat orada bekledi.
Bekle ne olmuş yani. <laughs> Böyle de bir şey geldi arkadaşlar. Ama Allah'a şükür parayı ödemeden geçtik. Yani 5 kilo fazlamız var. Kaç kilo oldu Yunus o zaman toplam? Hayır. Üst bagajı saymadı. Üst bagajımız 15 kilo eksik şu an. Zaten yani normalde aslında arkadaşlar bizim tam gelmişti ama o kadın pislik yaptı bize. Üst bagajı saymadığı için de böyle bir şey yaptı. Bir de benim gözlerimin içine böyle sert sert bakıyor. Dedim ki ulan dedim ben sana dedim neyse şu <laughs> Arabistan'da olmasaydık <laughs> edeceğimi bilirdim de dua et. Burada asıp kesiyorlar o yüzden. Bu videoyu da Türkiye'ye gittikten sonra paylaşacağım. <laughs> Bu sınırları geçtikten sonra paylaşacağım arkadaşlar. Korkuyoruz ya, yapacak bir şey yok. Neyse. Evet. Birazdan uçağa geçeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Türkiye'de görüşürüz.
Cam kenarına ben de oturayım.
Ha? Ne yapacaksın?
Cam kenarına.
Otur cam kenarına Yunus'cum. Sen yeter ki sakin ol. <laughs> Cam kenarına otur. <laughs> Öfkelenme yeter yani.